Herkese merhaba. Bugünkü konumuz acil korunma yöntemleri. Yani nedir bu? Korunmasız bir ilişkiye girdik ve gebelik istemiyoruz. Ne yapabiliriz? Bunun en çok halk arasında bilinen yöntemi ertesi gün hapıdır. Ertesi gün hapları yoğun hormon içeren ilaçlardır ve bunları ilişki, korunmasız ilişki sonrası ilk yetmiş iki saatte alırsak bizi gebelikten yaklaşık yüzde seksen oranında korur. Ne kadar erken alırsak o kadar iyi olur. Ama tabii bunların da belli bazı zararları var. Dolayısıyla biz ertesi gün hapını kesinlikle korunma yöntemi olarak kullanamayız. Yani acil durumlarda evet, ama korunma yöntemi olarak bunu kullanamayız. Senede iki defa sadece bu hapı kullanma hakkımız var. Bazı kadınlar öyle denk geliyor ki ayda iki defa alabiliyor ve bu bize ciddi yan etkilere yol açabiliyor. Bunu mutlaka dikkat edelim. Eğer ki senede ikiden fazla acil korunma yöntemine ihtiyacımız varsa başka bir koruma yöntemi seçmemiz gerekiyor. Diğer acil koruma yöntemi ilk yetmiş iki saat içinde araç takılması, yani spiral takılması. Korumasız ilişki sonrası ilk yetmiş iki saat içinde eğer ki spiral takarsak orada da gebeliği önlemiş oluruz. Bir de doğum kontrol haplarını yüksek miktarda, yüksek dozda almak da bizi acil durumlarda gebelikten korur. Ama nedir? Eğer ki düzenli bir cinsel ilişkimiz varsa bir korunma yöntemi mutlaka seçmemiz gerekiyor. Bunlar sadece acil durumlar için. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.